Namaz kılan Yahudiler, Samiriler. Samiriler Müslüman mı? Yahudilere namaz kılmayı öğreten rahip kim? Bu bölümde tarihin en gizemli insan topluluğunu yakından izleyeceğiz. Tahminlere göre 4000 yıldır aynı gelenekleri sürdüren Yahudi soyundan gelen Samirilerin neden Müslümanlar gibi namaz kıldığı konusuna göz atacağız. Başlıyoruz. Namaz, Müslümanların dini İslam'ın şartlarından biri olarak kabul edilir. Müslümanlar günde 5 vakit namaz kılar. Eski Yakın Doğu'daki İbrani İsrailoğullarından köken alan etno-dini grup olan Samiriler de Müslümanların kıldığı namaza benzeyen bir ibadet şeklinde ibadet etmektedir. Yahudilerin Asur Kralı II. Sargon tarafından İran ve Harran bölgeleri civarına sürgüne gönderilmesi sonrasında arkalarında bıraktıkları topraklara Asur Kralı tarafından özel olarak gönderilip yerleştirilmişlerdir. Yerleştirildikleri bölgeye Samiriye denir ve kutsal olarak bilinen Gerizim Dağı merkezli civar bölge bu isimle adlandırılır. Tanah'taki anlatıma göre sürgüne giden Yahudilerin yerine yerleştirilen bu halk, bu bölgede yaşayan aslanların sürekli saldırıları sonucunda iyice bunalırlar ve burayı terk eden insanların dini inanışlarına göre bir tanrı inancı ve tapınma biçimiyle durumun düzeleceğinden şüphelenerek bunu Asur kralına bildirirler. Bunun üzerine kral, Yahudi sürgünlerinin arasından bir rahip geri göndererek yeni yerleşimcilere kendi dinlerini öğretmesini ister. Rahip geri dönerek onlara Tanah'a dayalı dini kuralları ve kaideleri öğretir. Yahudi geleneğinde Samirilerin kökeni bu şekilde bilinir. Samiriler aslında Yahudiler tarafından Yahudilik dışı görülürler. Samirilerin Tevrat'ı Yahudilerin Tanah'ından farklıdır.
Dini uygulamalarında da birçok fark gözlemlemek mümkündür. Müslümanlardaki abdeste benzer bir abdest alma ve namaza benzer hareketleri olan bir ibadet biçimleri vardır ve ibadethanelerinde oturmak için yer bulunmaz.
Baruch atah Adonai Mogen Avraham Atah Giber le'erom Eloi.
Günümüzde Gerizim Dağı ve çevresinde sayıları birkaç yüz civarında küçük bir topluluk halinde yaşamaktadırlar. Arapçada Samire veya Samiriyun şeklinde isimlendirilen Samirilerin gerek adı gerekse kökeni hususunda bir Yahudi, diğeri Samiri kaynaklarına dayanan iki farklı görüş mevcuttur. Yahudiler bu grubu Filistin topraklarının kuzeyindeki Samiriye şehri ve çevresi için kullanılan İbranice Şomron kelimesine nispetle Şomronim diye adlandırır. Şomronim ismi Eski Ahit'te dini ve etnik açıdan karışık bir topluluğu ifade etmek üzere bir yerde geçer. Şamerim ismini benimseyen Samirilerse kendilerini olumsuz çağrışımı olan Şomronim'le ilişkilendirmeyip İsrail soyundan gelen ve Kohenliği kabul eden bir topluluk diye kabul eder. İbranice'de Şamerim, gözetenler, koruyucular manasına gelir. Tanrı ile yapılan ahdin ve hakikatin muhafızları anlamında kullanılan kelime bu anlamıyla diğer İsrailoğullarının ahdi korumadaki gevşekliği imasını da içerir. Bir inanışa göre Asur Kralı II. Sargon, kuzeydeki İsrail Krallığını ele geçirince buradan sürdüğü İsrail kabileleri yerine Babil, Kuta, Ava, Hamat ve Sefervayim'den getirdiği grupları Samiriye diye bilinen bu bölgeye yerleştirdi. İsrail tanrısına tapmadıkları için Tanrı bu karışık grup üzerine aslanlar göndererek bazılarını yok etti. Ardından Asur kralının isteğiyle sürgün edilen Kohenlerden biri gelip bu topluluğa Tanrı'ya nasıl ibadet edeceklerini öğretti. Böylece aslanların saldırısından kurtuldular. Fakat eski politeist inançlarını gizlice uygulamayı sürdürdüler. İslam kaynaklarından Makdisi, Şehristani ve Kalkaşendi, Samirileri Yahudilerin bir grubu olarak değerlendirir. Kalkaşendi, Karayilerin ve Rabbani Yahudilerin Samirileri Yahudi saymadıklarını kaydeder. Makdisi, Samirilerin Yahudi şeriatının büyük bir kısmını ve Yeşu'dan sonra gelen peygamberleri Tevrat'ta yer almadıkları gerekçesiyle kabul etmediklerini belirtir.
Şehristani, Samirilerin temizlenmeye özel bir önem verdiğini, kıblelerinin Gerzim Dağı olduğunu söyler. Onun kaydettiğine göre Samiriler, Allah'ın Davud'a Nablus Dağı'nda bir mabet yapmasını emrettiğine, Davud'un buna karşı çıkarak zalim olduğuna inanmaktadır. Samiriler, diğer İsrailoğullarından ayrı olarak Allah'ın gösterdiği bu kıbleye yönelmektedir. Belazuri ise Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın Müslümanlara yardımlarından dolayı Ürdün ve Filistin'deki Samirilerle cizye ödemeyeceklerine dair bir anlaşma yaptığını kaydeder. Daha sonraki dönemde belirlenen cizyeyi ödemede zorluk çeken Nablus'taki Samirilere düşen cizye miktarını devrin halifesinin 5 dinardan 3 dinara indirdiği nakledilmiştir. Aynı kutsal kitaba yani Tevrat'a, aynı peygambere yani Hz. Musa'ya ve ortak tarihi geçmişe sahip olan Samirilerle Yahudiler arasındaki ihtilafın kaynağı genellikle farklı kutsal mekanlar yani Şekem'le Kudüs arasındaki tarihi rekabete atıfla açıklanmıştır. Öte yandan Samiri-Yahudi ihtilafını her iki grubun kullandığı takvimlerdeki farklılığa, dolayısıyla dini bayramların farklı günlerde kutlanmasına dayandıranlar da vardır. Yahudiliğin inançtan çok pratiğe önem veren bir din olduğunu vurgulayan P.R. Weiss, en önemli dini pratik konumundaki bayramların hesaplanmasıyla ilgili farklı takvim uygulamalarının Yahudi gruplar arasındaki ihtilafın ana sebebi olduğunu söylüyor. Samirilerle Yahudiler arasında peygamberlik ve kutsal kitap konularında da farklılık mevcuttur. Hz. Musa'dan sonra peygamberlik silsilesinin devam ettiğini kabul eden Yahudiler, çeşitli peygamberlerin almış olduğu vahiyleri Kitab-ı Mukaddes'e dahil ederler. Musa'nın ardından peygamberliğin son bulduğuna inanan Samirilerse ilahi vahiy olmadığı gerekçesiyle Tevrat'ın dışındaki kitapların kutsallığını kabul etmezler. Dolayısıyla sadece kendi Tevrat nüshalarını kutsal sayıp Rabbani ve Karai geleneğine mensup Yahudilerin benimsediği şekliyle Kitab-ı Mukaddes'in 3 bölümünden son ikisini reddederler. İbranice yazılmış olan Samiri Tevrat'ıyla Yahudilerin kullandığı ve Masoretik metin diye bilinen Tevrat arasında farklılık vardır. Gesenius 1815'te yayımladığı De Pentateuchi Samaritani Origin adlı eserinde Samiri Tevrat'ıyla Masoretik metin arasında 6000 noktada farklılık tespit etmiştir. Yahudilerle Samiriler arasında öldükten sonra dirilme hususunda da ihtilaf bulunduğu bilinmektedir. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.